Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman Buğra. Bu videoda 24. bölüm 3. fragmanını izleyeceğiz. Öncesinde en son 23. bölümde Alparslan'ın nasıl bir keskin zeka ile fare dolu zindandan kurtuluşunu izlemiştik. Ve Oba baskınında Karaca Hatun'un ani cesareti ile esir halinde olan tüm Oba Hatunlarının kurtuluşunu ve ağır yaralanan Akınay Hatun'un obaya yetişmesini ve Kekavmenos'un ölümün ucundan son anda nasıl kurtulduğunu da izlemiştik. 24. bölümde ise yine bizi çok heyecanlı gelişmeler ve sahneler bekliyor.
Vaspurakan'ı aldığımız vakit ürkmez sırası Ani'nin, Sevaste'nin, Kapadokya'nın ve dahi Konstantinopol'ündür.
İnşallah. Kekavmenos'un kanı bana helal.
Şimdi o ürkek kalplerini sökmenin vaktidir. Kapetru'yu vuracağız. O gayrı korumuzla cehennemde kavrulsunlar.
Ya Allah!
23. bölümü Sultan Tuğrul'un mezar ziyareti esnasında suikasta uğrarken bitirmiştik ve sonunda neler olacağını 24. bölümde göreceğiz. Ayrıca iki önemli sır daha açığa çıkıyor. Birincisi Akça Hatun'un Atabey Hasan'ın kızı olduğunu öğrenilecek. İkincisi ise Kekavmenos'un yıllar önce yaptığı oba baskınında Alparslan'ın annesinin katili olduğunu Çağrı Bey öğreniyor. Ve Alparslan'a bunu daha önce neden söylemediği için kızıyor.
Kekavmenos'un kanı bana helaldir.
Çağrı Bey ise nedeni bilinmeyen bir rahatsızlığa girecek ve muhtemelen vefat edecek. Diğer yandan Dukas ise en son öldürülüp uçurumdan atıldıktan sonra ne hikmetse canlanacak ve vali olarak kendi sarayına giriş yapacak ve herkese şoke edecek. Alparslan bu bölümde yine Vaspurakan'a bir fetih planı yapacak. Son olarak 24. bölümü bu hafta şimdiden heyecanla bekliyoruz. 24. bölüm için ekran başında buluşmak dileğiyle. İzlediğiniz için teşekkürler.